Meslektaş meslektaşı ezdi. Diğeri arabadan indi lan.
Bunun sahibi yok galiba.
Hadi elim de gidiyordur şu git. <laughs> Çal çal. Çal çal çal. Hayır geldi. Oo, az kalsın alıyordum.
Oğlum.
Geri döndü. Bu gidiyordu geri <laughs> döndü. Arabayı aldı peşinden geliyorlar. Bana yine kendi arabam kaldı ya.
Memur bey.
Sağa çek, sağa çek. Çek sağa.
Ama vurmasaydınız iyiydi.
Kırmızı motor sağa çek. Sağa çek.
Vurmayaydınız iyiydi memur bey.
Hayır. İyi ki sana ya vurmadım abi, niye geldi? Memur beyaz ezdi.
Sizi neden durdurdum? Sizi neden durdurdum biliyor musunuz?
Neden?
FPS'e geçin lütfen.
Ah. Hayır ölüyorum.